Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün çok ilginç bir video çekeceğim. Evet, başlıktan veya kapak fotoğrafından az buçuk anlamışsınızdır. Köy binası üçlerle arkadaşlar klan savaşlarına gireceğiz. Şimdi klan savaşını kendi klanlarımız arasında dostluk mücadelesi yapmak durumunda kalacağız arkadaşlar. Çünkü bir haftadır arkadaşlar klan bulamıyor. Abartmıyorum ya. Kimse köy binası on üçlerle klan savaşına katılmadığı için arkadaşlar, klan bulamadığı için savaşlara katılamadık. Bu yüzden dostluk mücadelesi yaparaktan kendi klan arkadaşlarımızdan kapışacağız. Şimdi arkadaşlar arkamda Görkem ve Arda var. Onlar da beni duyuyor. Bir Arda selam ver. Sen de buradasın yani.
He, ben buradayım evet. Selam.
<laughs> Arkadaşlar şu an e, rakip klanımız da yine Çinli ama bizim klanımız arkadaşlar. Cepledik böyle. <laughs> Neyse, şimdi buradan klanı görüntüle deyip mücadele atacağız. İlk defa bu ekranı gören arkadaşlarımız vardır, dostluk mücadelesi atmamışsanız. Şimdi buradan hızlıca hepsini kapatıyorum abicim. Kapat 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 kapat. Hepsini kapat, sadece köy binası on üçlerle üçlerle on üç değil arkadaşlar, <laughs> köy binası üçlerle gideceğiz ve şöyle bir kuralımız var. Hava e, askeri alamayacağız klan kalemize. Yoksa direkt her türlü köy üçlersiniz. Yani çünkü havası havayı sıkacak bir okçu kulesi var. O da kaç seviye? üç seviye mi oluyor? dört seviye mi oluyor arkadaşlar? Çok düşük yani. Şimdi bizim kadro bu şekilde arkadaşlar. Görkem, Arda, Emir, Ahmet, Muhammed. Emir aktif değil. Bugün şansını kaçırdın Emir'cim. Videodan izlersin artık. Hazırlık süresi beş dakika en fazla en az arkadaşlar. Savaş sürecimizde on beş dakika. iki saldırı var, bir saldırı var. Ben iki yapacağım bunu arkadaşlar. Ve meydan okumayı gönderiyorum. Kabul edin bakalım meydan okumamızı Görkemciğim. Buradan arkadaşlar meydan okumamızı yolladık. Şuradan görüyorsunuz kimler girecek, kimler girmeyecek. Belediye binası üç mü üç her şey yazıyor arkadaşlar. Profillerimize kadar. Oo, elmas. Bunları toparlayayım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ee, Ramiz Karaiski kabul etti arkadaşlar ve dostluk mücadelemiz başlasın. Şimdi ikinci sıradayım. Gayet güzel. Buradan rakip klan var. beş dakika içerisinde. Dostlarım üç, iki, bir başlıyoruz. Ben de bu arada bir şeyler atıştırıyordum hazırlanana kadar. Şu an saldırımız başladı. Şimdi rakip klan hazır. Biz de hazırız. Rakip dediğimiz de bizim klan arkadaşlar. Şimdi bu Çin olayına da geleceğim bir gün arkadaşlar. Çok yorum geliyor Çin klanları nasıl ceplenir diye. Bununla ilgili bir ayrı bir video yapacağım yakın zaman içerisinde arkadaşlar. Şimdi ilk saldırıma geçmek istiyorum. Bu arada saldırı dediğimiz zaman arkadaşlar buradan dostluk e, düzenimizi, ordumuzu düzenleyebiliyoruz. Yani illa arkadaşlar buradan ordu basmanıza da gerek yok. Sadece klan kalenizi, klan kalenizi kendiniz e, alırsanız yeterlidir. Şimdi ben bir bir numaraya bakmak istiyorum. Bakalım nasılmış düzenim. Hmm, merkez sıkıntı. Kesin okçu vardır. Net dokuz tane ise bizde de dokuz tane okçu vardır. Şimdi düşünüyorum. Ben ikiyi alırım. Ardacığım bir sende. <laughs>
Abi ben üçü seçtim.
üçü mü seçtin sen? Bakayım üçe.
Aynen.
Tamam, üç sende, ikiye ben de alacağım. Okçular iş yapar çünkü arkadaşlar. Ve ben yirmi bire kırk dokuz saldır diyerekten başladım vallahi. İlk saldırıma başlıyorum şimdi. Klan kalesini çıkartacağız. Klasik şöyle. Gelin buraya, gelin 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 gelin. Size gidi.
Bir şey bulamadım arkadaşlar. Size gidin sizler. Gelin şuraya. Şöyle çekeceğim buraya. Barbarlar arkadaşlar. Daire ta- taktiğini kullanacağım. Şimdi şöyle bir, iki, üç. Okçuları yolla biraz. İndiriyor musunuz? Yetecek mi? Bir iki tane daha barbar gönderebilirim. Ee, gayet güzel. Şimdi buradan klan kalesinden devlerimiz var. Devleri yollayayım şöyle. Okçuları yolla. Şöyle okçuları gönder aga. Tamam mı? Allah, şu havanı, havanı indirin çabuk. Havanı indirin. dört kişi de izliyor beni bu arada. Şimdi ben okçuları gönderiyorum şu an. Hazır oyalanmışken arkadaşlar tüm okçuları gönder. Barbarcıkları da şuradan temizlik için yollayacağım. Şöyle iyice temizlesinler. Gayet güzel. Ana şuradaki top. Allah. Lan topa gidin. <laughs> Topa gidin, heyecan yaptım. Şöyle bakalım alabilecek miyiz arkadaşlar. Şu okçu kulesini de indirdik. Topu da indirdik. Gayet güzel. Şuradaki altın deposundaki e, okçularımız arkadaşlar. Şuradaki topu indirmesi lazım. İndiremese G G. Şimdi Arda üç, üç geldi mi sence?
üç gelmezse oyunu siliyorum.
üç gelmezse oyunu siliyorsun. Bakalım şu an burada yaklaşık üç, altı, dokuz, dokuz tanesi bir topa sıkıyor. Heh, tamam güzel. Klan kalesi indi. Gayet güzel. İlk üçlüğümüzü attık. Şimdi burada arkadaşlar e, yıkım oranları aynı olursa saldırı süreleri bu sefer devreye giriyor. Kim daha erken bitirdiyse arkadaşlar o kazanmış oluyor. Bunu da bilgilendireyim. Hemen bitirdim. Savaş haritasına geri dönebilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi o Görkem de saldırıyor. Muhammed de saldırıyor. Bir Görkem'e bakalım arkadaşlar. Görkem ne durumdasın? Görkem de üçlüğünü attı. Gayet güzel. Klan kalesindeki devler iş yapıyor. Sadece Görkem okçu ve devlerle saldırmış. Şimdi Muhammed'e de bakalım. Muhammed, Mami ne yaptın bakalım. Mami de sanki ilk yıldızını almış. Gayet güzel. Gayet güzel. Oo Mami, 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 Mami ne yaptın bize Mami? Arda, Mami'nin arkasını toparlamak lazım.
Korkuyorum.
<laughs> Hayır korkma. Şimdi şuradan abicim Mami tekte kaldın. Sağlık olsun Mami'm be. Sağlık olsun, canın sağ olsun. Şimdi orayı temizlemeye çalışacağız. İlk iki gayet güzel üçlendi. Bizden dalan daha kimse yok. Güzel. Allah! Arda da saldırdı bakalım. Arda ne yapacak? Arda bakalım. Dedin üç bende böyle artistlik yaparaktan alırım dedin. Alamazsan klandan atarım seni. Vallahi atarım.
Tamam abi.
Şimdi okçuları indirdim. Abicim güzel. Şimdi bence taktiğin ne olmalı biliyor musun Arda? Ee, barbarlarla. Oo kral. Binici almışız. Güzel, önden barbarları yolladı. Arkadan okçuları yolladı. Devler nerede? Heh, devler de buradaymış. Gördüm. Kaç tane dev aldın yanına Ardacığım?
üç dev, yirmi beş okçu, otuz barbar.
Güzel.
Veya
Tertemiz üçledi. Bu arada dostlarım, eğer bu seri beğenilirse bunun köy binası dört ve beş versiyonu da gelecek. Haberiniz olsun. Ve o zamanlar klan savaşları bulma, hani klan bulma durumu daha kolay olur arkadaşlar. Eğer e, güzel bir like gelirse. Bu arada like belirtmedik, on bin like bu kadar. Artık biliyorsunuz, söylememe gerek yok dostlarım. Bu köyde tertemiz üçlendi. Bu arada savaş haritasında bir köy daha sanki saldırı yapıyor. Birinci seçimi çok güzel oldu Arda. Birinci seçimi gayet güzel. Aha biz... Allah! Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Üf! on numara görüntü. Şimdi bire bakalım arkadaşlar. Şimdi bir bire bakalım.
Allah üçledi binicilerle tertemiz üçledi buradan. Şimdi ikiye bakalım. iki ne durumda? ikiye bakıyorum. iki de şu an hmm, iki de şu an gidiş üçlük gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi ben Mami'nin üçleyemediği yere de alacağım. Oraya üçlemeye çalışacağım ama şöyle bir problem var. Emir'in şurayı halletmesi gerekiyor. Bu arada bana dalıyor <laughs> arkadaşlar Emir. Şimdi benim düzenim sağlam şimdi arkadaşlar. Ama tek başına havan bir işe yarayamıyorsun. Güzel kardeşim, kusura bakma havancım. Allah bu ne? Vallahi manyak bir görüntü ya. Gerçekten manyak bir görüntü. Baksana süper ya. Şöyle abicim şöyle yıldızlar çekilsin, bir ekran fotoğrafı alacağım. Aldım. Gayet güzel. Şimdi üç numaraya bakalım. üç numarada durumlar ne? üç numarada üçlendi. üç numarada üçlendi arkadaşlar. Şimdi burada galiba herkes bir yeri üçlediğine göre ne olacak bu sefer? Sizce kimler erken üçledi? Önceden üçleyen kazanmış olacak. Çok merak ediyorum savaş durumunu. Muhammed de aynı şekilde üçledi. Bir Emir'e tekrar bakalım. Pardon, Emir'in saldırısına. Muhammed'in saldırısına, artık isimleri karıştırdım arkadaşlar. Hmm.
Muhammed patladı gibi abi sanki.
Evet Muhammed. Mami patladın. Mami patladın Mami. Mami patladın Mami. Geçmiş olsun Mami. Amacın şu klan kalesini önceden indirmekti ve yıldız dahi alamadı ama onun arkasında temizlerler arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ee, güzel. Şuradan bir gözcülük yap diyeceğim. Gözcülük yap diyeceğim. Burayı nasıl alabilirim? Köy düzeni güzel. Köy düzeni gayet güzel. Şimdi şuradan klan kalesine bakıyorum. Barbar gönderirsem klan kalesi çıkar. Binici alacağım ben de klan kaleme bu, bu saldırıda arkadaşlar. Devler çok böyle iş yapmayabilir. Şöyle klan kaleme de, e, binici atar mısınız? Teşekkür ederim şimdiden. Şöyle klan kalemi doldursunlar. Teşekkür ederim. beş numaraya bir de bakabilir miyim? beş numarada durumlar ne? beş numarada aynı arkadaşlar. Aynı bir, bir nevi simetrisi. Ben saldırıyorum Muhammed'in olduğu yere. Umarım üçlerim arkadaşlar. Umarım üçlerim. Saldır diyorum. Bismillah diyerekten. Şimdi agalar, klan kalesini şuradan bir çıkaralım. Bir tane yeterlidir. Gayet güzel. Yine garanti olsun diye bir tane daha yollayacağım. Tamamdır. Biraz yukarıya gelin abicim. Yukarıya gelin, yukarıya gelin. Aha. Bir tane daha yollayacağım. Gelin şuraya. Bar, çünkü havam var arkadaşlar. Havanın şeyine girmek istemiyorum, menziline. Şöyle bir iki tane de arkadan yollayacağım. Gayet güzel. dokuz tane. Bir iki tane daha yolla aga. Hadi lan. Heh, tamam indi. Şimdi gelelim şuraya. Ee, nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Şuradan gönder abicim. Gönder gönder gönder. Okçuları yolla. Havanlar gitmişken sanki Arda gidişat hiç iyi değil. Ardacığım gidişat hiç iyi değil. Güzel. Bari şu topu oyalayalım.
Abi
Şu topu oyala. Topu oyala. Abicim okçu da indirdik. Hmm, dur. Okçuyu da indirdik. Şu sekiz tanesini de arkadaşlar. Tamam. Üçledim. Oh be, ama şimdi şurada şöyle bir sorun var. Ee, ne kadar geç üçlersen benim için, klanım için o kadar kötü olur arkadaşlar. Vallahi bir an arkadaşlar patlayacağım diye çok korktum. Harbiden diyorum, çok korktum bir an üçleyemeyeceğim diye. Bu tasarım güzel, beğendim. Köy binası üçler kullanabilirsiniz. Klan kalesi de indi, güzel, merkezde indirin. Gayet iyi. Şurada bir kışlı iki toplayıcı kaldı. Onları da aldık mı? Tertemiz. Hepsi aynı anda indi. Süper. Üçüncü yıldızımızı da almış olduk arkadaşlar. Şimdi bakalım en alt kaldı. beş numara var. Bir de buradan e, Ramiz Karaeski var. Yani bizim kimdi lan Ramiz? Görkem sen miydin lan?
Görkem abi.
Görkem. Görkem saldırsın bakalım.
Bu arada arkadaşlar burada tam on kişi yok. E, mesela Mami'nin e, iki hesabı var yan tarafta. Mesela Emir'in bir hesabı var. Bilmem Görkem'in üç hesabı var. Hani maksat beş versus beş olabilmesi için hesap açtık. Eğer köy binası dört ve beş versiyonlarında sizler de videolarımda eşlik etmek istiyorsanız bana gelebilirsiniz. Bilginiz olsun. Discord'dan bilgiler var ulaşmak için arkadaşlar. Şuradan Görkem de burayı üçledi. Gayet güzel. Şimdi bir saldırı daha var. beş numara, hadi bakalım. Saldır bakalım Arda'cığım. Sendeyiz artık. Top sende. Erken üçlü ama ha.
İnşallah be abi.
İn, İnş canım ya. Hadi şuradan klan kalesini çek. Bence büyücü alınmalı. Biraz barbar ve büyücü alınsa aslında daha bence iş yapar ya. Şöyle hop pik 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 doldursun okçularla. Sence alır mı dört tanesi? Bir iki tane daha barbar serpi. Heh, tamam geldi barbarlar. Şimdi devler geldi. dört tane dev. Yine aynı taktik arkadaşlar. İlk saldırı taktiğinin aynısı. Güzel biniciler de geldi. Keşke şuradaki top indikten sonra atsaydım binicileri. Direkt havana giderlerdi.
Yok abi, ben taktik yaptım.
Taktik yaptım. <laughs>
Oyunculuk böyle bir şey.
E-sporcu mübarek. <laughs> Arkadaşlar okçu klasiğinde Ardacığım artık dua edeceğiz. İnşallah kazanmışızdır. Bir de şu istatistiklere bakabilir miyim saldırı bittikten sonra? İstatistiklerden şöyle bir savaş haritasına bir döneyim. İstatistikler, savaş ayrıntıları. Ee, saldırı başı tamam, herkes bu iki buçuk arkadaşlar, merak etmeyin. Ortalama yıkım yüzde yüz. Al sana, kaybettik. Arda bir dakika yirmi yedi saniye bizim ortalama saldırı süremiz. Rakibin, yani yine bizimkilerin bir dakika on dört saniye. Arda çabuk Arda. Arda çabuk Arda, üçle.
Bitti.
Bitti mi? Bitti mi? Tamam, gayet güzel. Gayet güzel, gayet güzel. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. on beşe on beş. Şimdi tekrardan istatistiklere bakıyorum. Şimdi kazanılan saldırılar altıya altı. Buradan rakibin ilk patlaması vardı arkadaşlar. Bir kere patladı oradan. Kaybedilen saldırısı var. Ondan sonra bakıyorum beşe beş. Ardacığım yirmi, yirmi yedi idi ya. yirmi bir saniye düşürdüm be. bir saniye düşürdün. Kaybettik be.
O da başarı be.
O da başarı be. Sağlık olsun. Şimdi üç dakika bekleyelim arkadaşlar. Şimdi bize ne, belki biz kazanmış olabilir miyiz sizce Arda? Yoksa
Hayır, berabere yazacak direkt.
beraber mi yazacak?
Aynen.
Sa- Ortalama saldırı süresinden dolayı onlara vermez mi?
Yok, saldırı süresine bakmıyor. Yüzde ve yıldıza bakıyor. Oradan veriyor.
Bence saldırı... Ben bir bekleyelim arkadaşlar, onu da görmüş oluruz. Arkadaşlar Muhammed Muhammed biraz geç olmadı mı ya? <laughs> Muhammed'in saldırısını izleyelim. Son dakika Muhammed de saldırı yapacak. Muhammed umarım patlamazsın. Bak video koyuyorum, bunlar kanıt. Birkaç bar barbar da serpeydin de okçuların canı çok az. Barbarlar üç üç atışta mı ölüyordu barbarlar? Tamam güzel.
Tahminimce üç.
Şimdi okçuları serpiyor. Barbar önden bak Mami, önden barbarlar arkadan okçular olması gerekiyor. Arda senin taktiğinin aynısını yapıyor. Aynısını ya. Birebir aynısı yani. Bu kadar da olmaz be.
Abi oyuncu olduğum buradan belli oluyor da neyse.
Neyse. <laughs> Tamam, Mami de üç demiş oldu arkadaşlar, belli, saldırı taktiği belli. Şimdi köy binası dörtte, köy binası beşte ve köy binası altıda daha farklı saldırı taktikleri olacak arkadaşlar. Artık biraz daha iş ciddiye binecek. Bu sebepten ötürü hani ilk böyle açılış yaptık. Yeni serimiz olsun bu en azından arkadaşlar. Hatta sizler kendi klanlarınızda bile köy binası altı, beş veya dört hesaplar açarsanız beş kişilik minimum. Sizlerle bile atabiliriz, haberiniz olsun. Sevgili dostlar, son beş saniyemiz kaldı. dört, üç, iki, bir ve savaş sona erdi. Berabere mi? Ya aga be, berabere mi ya? Ama bak ben olsam Ardacığım, bak ben olsam ne yapardım biliyor musun? Direkt rakibe verirdim, yani bizim karşı takıma verirdim. Onlar bizden daha önce üçlemiş ya. Haksız mıyım? Ve saldırı başına yeni yıldız oranı onlarınki daha fazla arkadaşlar. Yani onların kazanması gerekiyor bu durumda. Bence Supercell'in şu berabere olayını kaldırıp kesinlikle şu istatistiklere bakaraktan arkadaşlar ee, bir kazanan belirlemesi gerekiyor. Şahsen kendi fikrim. Katılıyor musun bana?
Katılıyorum da şu saldırı başına yeni yıldız olayını anlatayım ben. Bizim Muhammed son saldırısını yaptı ya yedinci olarak savaş bittiğinde.
Evet.
Oradaki s- bizim sayıyı düşürdü yoksa o berabereydi.
Hmm, bak bak. Lan e-sporcu musun çocuk sen? Mantıklı. Şimdi arkadaşlar anladım. Ne demek istediğini anladım. Ee, bence düşürmemesi gerekiyor. Zaten üçlenmiş ama saldırı başı diyor. Aritmatik ortalamasını alıyor orada. Haklı olarak. Şimdi iki taraf da haklı. E, o zaman ortalama saldırı süresi onlar daha iyi ama. on, neredeyse on iki saniye bizden daha iyi saldırmışlar.
Ona bir şey diyemem.
Ben yani işte neyse, umarım yeni videomu, yeni içeriğimi artık ne demek istiyorsanız beğenmişsinizdir. Bunun dört, beş, altı, yedi versiyonları, sekiz versiyonlarını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atın, o kadar. <laughs> Bir sonraki videoyu beğenin, like atın, abone olun, bu kadar.
Videoyu beğen.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, kendinize çok cici bakın. Adios amigo. Bye bye. Bye bye desenize lan keratalar.
Bay bay.
Bye bye.
<laughs> Geçen yapamadım, bu sefer yapmaya çalıştım yine olmadı.
Bye bye.